Şimdi bu fesat zamanında biz neredeyiz? Tamam. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bedel İslamu gariben feseyaudu kema bede'e. İslam garip başlamıştır. Eski garipliğine geri dönecek diyor ve tûbe limen guraba. O zamandaki gariplere müjdeler olsun diyor. Oradaki garip nedir? İslam'ı yaşayanlar. Ama garip kalmış. Namaz kıldığı için hor hakir kabul edilmiş. Tesettürü olduğu için hor hakir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sünnetini ihya ettiği için efendim insanlar nezdinde değeri olmamış garip. Garip onun için kimsesi yok. Kimse ona değer vermiyor, itibar etmiyor. Kur'an ehli hafızlığını yaptığı için, Arapça okuduğu için efendim deniliyor ya sen hafız olunca ne yapacaksın? Efendim Arapçayı okuduğun zaman ne yapacaksın? Ulûm-u şer'iyyeyi, Arabiyeyi okuduğun zaman ne yapacaksın? Garip kalırsın. Efendim kimse sana iş vermez. Bak garip kalıyorlar.
Evet.
Bu zaman. Dolayısıyla <clears throat> işte o zamanki gariplere müjdeler olsun diyor. Biz o gariplerin içerisinde olmaya, yani insanlar ne derse desin, hor hakir görsünler. Bu ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam yoludur. Ben o yola revan olmaya geldim. Ben onun ümmetiyim.
Ya.
Bu ki Kur'an yoludur. İnsanlar varsın, horlasınlar, hakir görsünler. Ben bu Kur'an'ı ezberlemeye geldim. Çünkü yarın en büyük şefaatçim Kur'an-ı Kerim'dir diye düşünenler elhamdülillah var. Onlar bu işi çoğaltacaklar. Efendim insanların anlamasına vesile olacaklar. Yani insanlar denge kuracak. Bakacak ki Kur'an ehli ve Kur'an'dan mahrum olanlar açık bir şekilde görecek. Kur'an ehlinde muruvvet var. Kur'an ehlinde güzel ahlak var. Kur'an ehlinde yardımlaşma var. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sünnetini takip edenlerde bu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam üsve-i hasenesi var. Diğer tarafta Kur'an'dan mahrum olanlar. Belki alim olmuş. Efendim şu alanda profesör olmuş, doçent olmuş. Ama baktığımız zaman o Kur'an'dan mahrumiyet hep onun hayatında bir yerde eksiği var. Bunu görecek, tartacak. O Kur'an ehlinin güzel ahlakıyla beraber insanlar diyecek ki yok bu iş böyle olmuyor. Demek ki Kur'an'dan bağımsız yaşarsak biz bu fesadın içerisinde kaybolacağız, gideceğiz diye efendim herkes aynı noktaya buluşacak ve hep beraber ümmeti Muhammed yeniden Kur'an-ı Kerim'e, yeniden Hazreti Muhammed Mustafa'nın sünnetine, şeriat-ı garra-i Muhammediye'ye ne yapacaklar? Tabi olacaklar. Bu Kur'an ehlinin yüzü suyu hürmetine inşallah. İşte fesat vaktinde fesattan kurtulmamız kendimiz ve diğer insanların o fesada düşenlerin de elinden tutmamız için mutlaka Kur'an-ı Kerim'le bağlantı kurmamız gerekiyor. Hz. Muhammed Mustafa'nın güzel yaşantısı, güzel örnek hayatından mutlaka bir şeyler almamız gerekiyor.